Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekûnû kellezîne teferrakû ve ihtelefû min ba'di mâ câehumul beyinât ve ulâike lehum azâbun azîm. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Efdalus siyâmi ba'de şehri Ramazan şehrullahil Muharrem. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Muharrem ayı ile başlayan hicri takvimin bin dört yüz kırk dördüncü yılını idrak ediyoruz. Bugün yedi Muharrem, önümüz pazartesi günü de on Muharrem Aşure gününü idrak edeceğiz inşallah. Muharrem ayını hürmete layık, rahmet ve hikmet dolu bir ay olarak tarif eden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan'dan sonra en faziletli oruç, Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur buyurur. Bu itibarla Muharrem ayının onuncu günü olan Aşure gününü bir gün öncesiyle veya bir gün sonrasıyla oruç tutmayı sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiye buyurmuşlardır. Değerli kardeşlerim, Muharrem ayı aynı zamanda Seyyid-i Şüheda Hazreti Hüseyin Efendimizin ve beraberindeki yetmişten fazla Ehli Beyt'in acımasızca şehit edildiği Kerbela'nın hüzünlü haritasıdır. Kerbela, ümmetin ortak acısı, Ehli Beyt'e muhabbeti olan her Müslümanın yürek sancısıdır. Bugün her evinde bir Hasan, bir Hüseyin, bir Ali, bir Fatıma bulunan bu necip milletin Ehli Beyt sevgisi asırlar boyunca devam ettiği gibi bundan sonra da devam edecektir.
Kıymetli kardeşlerim, Kerbela hadisesinin hüznünü yaşarken yaşananlara ibret nazarıyla bakıp buradan ders çıkarmalıyız. Öncelikle ayrılık ve gayrılığa düşmeden tevhidin gölgesinde ve gönül kardeşliği içerisinde sevinç ve üzüntüyü, muhabbet ve meşakkati birlikte paylaşacağız. Zira Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İlahi emrine ittiba ederek asla ayrılığa ve gayrılığa düşmeyeceğiz. O halde aziz kardeşlerim, Hazreti Hüseyin Efendimizin ve arkadaşlarının uğruna can verdiği, şehadete yürüdüğü yol Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolu ile Hazreti Ali'nin yolu aynı yoldur. Tıpkı Hazreti Hüseyin Efendimiz gibi hakkı, adaleti, sevgi ve merhameti yüceltelim, kötülüğe engel olarak, kötülüğe ve çirkinliğe mani olmak için de azami gayret içerisinde olalım. Dünyanın aldatıcılığına kanmayalım. Hakkın dostluğunu ararken zalimin ve zulmün karşısında olalım. Gerektiğinde Allah yolunda ilahi kelimetullah için şehadete koşalım. Rabbim başta Kerbela şehitler olmak üzere Hazreti Hüseyin Efendimiz ve yetmişten fazla ehli beytin şahsında din için, devlet için, vatan için, millet için, maneviyat için, mukaddesat için can veren, kan veren kahraman şehitlerimize, ecdadımıza Rabbim rahmet eylesin. Rabbim bu necip milletin birliğini, beraberliğini ebediyen daim eylesin. Kıymetli kardeşlerim, vaazda da il müftümüzün belirttiği gibi namazı mütakip toplayacağımız yardımlarımız Doğu Kışla Mehmetçik Camii için olacak. Oranın tamamlanması, eksiklerinin giderilmesi ve bir an önce hizmete açılabilmesi için bu cumaki yardımlarımız Mehmetçik Camii'ne gidecek. Rabbim sizlerden razı olsun. Yardımlarınız kabul olsun. Kazancınız bereketli olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan kelamullah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kâmine ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyi fekâle azze ve celle min kâilin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru, muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tövbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allah-u Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasınız ise böylece vaaz-ı nasihat.